Kıymetli öğrenciler merhaba. Uzman eğitmen projelerimizin eğitimlerini ve workshoplarını yaparken gelen bazı sorular vardı. Bu soruları size yanıtlamak istedim. Malumunuzdur, ülkemizde bir eğitim furyası, kişisel gelişim furyası, sertifika furyası Instagram'da ve Facebook'ta almış başını gidiyor. Hangi firmanın güvenilirliği nedir, ne değildir bakmıyoruz. Hangi eğitim firması e, web sitesinde en alta indiğimizde kaç yılında kurulmuş, güvenilir mi değil mi bilmiyoruz. Hatta son zamanlarda Instagram'larda bazı eğitim kurumlarının hesabı çalınıp bu hesaplara dolandırıcılar şu kadar para yatırın, bu kadar para yatırın, şu belge e-devletli, bu belge e-devletli diye veryansın etmekte. Lütfen bunlara itibar etmeyiniz. Eğitim alacağınız kurumun köklü olmasına ve eğitim veren şahısların niteliklerine, niceliklerine lütfen dikkatli bakınız. Dediğimiz gibi ülkemizde bir eğitim furyası son günlerde dolu dizgin gidiyor. Ben Profesör Doktor Ali İlseven. Vakıfıma, Türkiye Disleksi Eğitim Araştırma Vakfı'ma, Eğitim Konfederasyonu'na gönüllü bir şekilde hizmet sağlayıp veyahut da hizmet bağışı yapan bulunan bazı eğitim firmalarına ücretsiz eğitimler sağladım. Hatta yetiştirmiş olduğum ekiple birlikte bu firmalara ücretsiz eğitimler verdim. Hiçbir maddi bedel talep etmediğim gibi aynı zamanda almadım. Ve bu eğitimleri sağlamaya devam ediyorum. Firmalardaki talepler üzerine, bu eğitim verdiğim firmalardaki gelen talepler üzerine ilkinde önden bahsettiğim üzere uzman eğitmen projesini açtık. Ve uzman eğitmen projesi on iki dalda sizlere uygulayıcı uzman eğitim yapma projesidir. Ve uygulayıcı uzman eğitmen, yani gerçekten uluslararası düzeyde geçerli eğitim ve belgelendirme nasıl olur? İlk önce size bunu aktarmak istiyorum. Kıymetli öğrenciler, bir belgenin uluslararası geçerli olabilmesi için uluslararası eğitim akreditasyonu gerekir. Bu, Avrupa'da geçerli olabilmesi için Avrupa Birliği Akreditasyon Merkezi yani U A C'ın onayından geçmesi gerekir. Ve tüm dünyada Birleşmiş Milletler nezdinde olabilmesi için Birleşmiş Milletler Global Compact'la birlikte W A S dediğimiz Dünya Akredite Merkezi onaylı olması gerekir. Türkiye'de üniversitelerimiz, bazı devlet ve özel üniversitelerimiz, vakıf üniversiteleri sürekli eğitim merkezlerinin sağlamış olduğu e-devlet onaylı sertifikasyon sistemine tekrar değinmek istiyorum. Çünkü çok önemli bir konu.
Ve konu önemli demişken, E-Devlet'te yayınlanan her belgeyi biz meslek edindirme ya da mesleki yer açma veyahut da danışmanlık ofisi açma belgesi olabilir diye düşünüyoruz. Maalesef kıymetli öğrenciler, üniversite sürekli eğitim merkezlerinin vermiş olduğu belgeleri o şekilde nitelendiremiyoruz. Ve bunu lütfen bizzati YÖK'e sorunuz. Üniversitelerin sürekli eğitim merkezlerine değil, yani suyun başı dediğimiz atasözünde olduğu gibi YÖK, Yüksek Öğretim Kurumu'na bu sözlerimi lütfen sorunuz. Bir üniversite sürekli eğitim merkezinin vermiş olduğu sertifikasyon sistemi yüzde doksan katılım belgesidir. Katılım belgesiyle eğitim danışmanlık ofisi açamazsınız. Kuaförlük açamazsınız. Aşçılıkla ilgili restoran, kafe açamazsınız. Katılımdır çünkü. Çünkü belli bir saat üzerinde sürekli eğitim merkezi bir sertifikasyonlu eğitim açıp bu eğitimi verebilmesi adına o bölümün açılması gerekir. Yani sertifika üzerinde yer alan eğitim saatinin belli bir saatin üzerinde olması durumunda artık kurs değil, üniversite bölümü olarak açılması gerekir. Maalesef ülkemizde bu dikkate alınmıyor. Bazı devlet üniversiteleri ve vakıf üniversiteleri daha önce söylediğim gibi E-Devlet'te entegreli sertifikasyon sistemleri düzenlemekteler. Sertifikalar üzerinde yer alan eğitim saatlerine baktığınızda kırk saatten başlayan düşük saatli belgeler birer katılım belgesidir. Bu eğitmenlik yapabileceğiniz ve bu alanda yetkin uzman olduğunuz anlamına kat'i surette gelmez, gelemez, yetki veremez. Bunu lütfen YÖK'e sorun. Çünkü bir eğitim saati yüz saatin üzerini geçiyorsa bu meslek yüksek okulu dersi olarak adlandırılır. kırk saate kadar verilen katılım ondan sonraki verilenlerde muğlak muallaktır. Hele hele kişisel gelişim üzerine verilmiş olan sertifikasyonlarda ise eğitim kurumlarıyla sözleşme yapabilir sürekli eğitim merkezleri. Lakin bu eğitim firmalarının eğitimcilerinin de mutlak C V'sine yetkinlik, yeterlilik, liyakatına bakması gerekir. Ver parayı, al belgeyi mantığı sadece sizi kandırır. Katılım belgesi bir mesleki belge değildir. Mesleki gelişim belgesidir. Lütfen bu konuya dikkat ediniz. Uluslararası geçerlilik konusuna gelecek olursak, ülkemizde üniversitelerin malumen unuttuğumuz bir konu var. Kıymetli öğrenciler, ülkemizdeki üniversitelerden dört yıllık lisans diplomalar dahi eğer o üniversite Bologna sürecinde değilse Ders denkliği, hoca denkliği yok ise yurt dışında dahi geçerli değildir ve geçerli nitelik dahi taşımaz. Gördüğünüz gibi Bologna sürecini dahi doldurmayan üniversiteler vermiş oldukları eğitim, diploma, hoca denkliği olmadığı sürece geçersizdir. Geçerli olabilmesi adına ENIC, NARIC üyesi ülkemiz olduğu gibi ek dersle tekrardan belli bir eğitime tabi tutulur. Evet, bunu lütfen YÖK'ten öğreniniz. Sözlerimi teyit alınız. E-Devlet'e girdiğinizde CİMER'den sorabiliyorsunuz. Bilgi alma hakkınız vardır. Ve bazı eğitim danışmanlık firmalarının lütfen bu hususta tuzaklarına düşmeyiniz. Değerli öğrenciler, bu sektöre yirmi yıldan fazladır emek vermiş biri olarak akreditasyonlar konusunda yıllardır şahsım ve kurumlarım adına fazlaca girişimlerim oldu. Ve araştırmalarım da aynı zamanda oldu. Bu bilgi birikimlerimi sizlerle paylaşmayı bir borç bilirim. Şimdiye kadar birçok kişisel gelişim eğitimi almış ya da alacak olabilirsiniz. Bu sertifikaları almış olduğunuz eğitim merkezlerinin uluslararası akredite sahibiyiz diye isimlendirdikleri akredite merkezlerinin web sitelerini lütfen öncelikli olarak inceleyiniz. Hem bunların web sitelerini hem de akreditasyon merkezinden falanca akreditasyondan aldık dedikleri akreditasyon merkezlerinin web sitelerini inceleyiniz. Ve web sitesi domainlerini nereden aldıklarına bakınız. Maalesef ülkemizde bizleri yok sayarcasına ve adeta uyuşturucasına bazı uyanıklar Türkiye'den alınmış domainlerle web sitelerini kurup dört harfi yan yana getirip bir kısa isim oluşturarak sözde uluslararası akreditelere sahip olduklarını belirterek bu şekilde sertifikasyon sistemlerini yürütmeye çalışmaktadırlar. Yine tekrar etmek istiyorum ki bir belgenin uluslararası geçerli olabilmesi için uluslararası eğitim akreditasyonu, ardından apostili, ardından çıkarılabilecek derslerle ilgili arkadaşlar bir döküm verilmesi gerekir. Avrupa geçerli olabilmesi için Avrupa'da Avrupa Birliği Akreditasyon Merkezi ve tüm dünyada ya da Birleşmiş Milletler nezdinde olabilmesi için Global Compact Dünya Akredite Merkezi, V A S, U A C gibi akreditasyonların web sayfaları bağlı bulunduğu ülkelere aittir ve gerçek uluslararası akreditelidir. Bunlar haricindeki akreditasyonları lütfen bahsettiğim şekilde detaylıca inceleyiniz. Eğer transkript dahi geçerli bir şekilde bir üniversiteden verilmemişse o transkribi de lütfen bir çöp kağıdı niteliği taşıyıp yırtıp atabilirsiniz. Diğer bir konu, bazı kurumların İşte sertifika kimlik kartı vermesi. Bu kartı siz de basarsınız. Yeter ki o kart Uluslararası Akreditasyon Merkezi tarafından belli bir güvenlik kodu üzerinde holografik güvenlik koduyla verilmiş olması gerekir. Sadece I S O dokuz bin bir kalite onayı belgeli verdiklerini iddia etmeleri yeterli değildir. Buna değinmek isterim. Şahsen bir A sınıfı iş sağlığı güvenlik uzmanı ve aynı zamanda I S O dokuz bin bir iki bin sekiz iki bin on beş kalite yönetim sistemleri baş denetçisi olarak I S O'nun ne olduğunu belirtmek isterim size. I S O onaylı belge verdiklerini iddia etmeleri bazı şirketlerin dokuz bin bir iki bin on sekiz ya da yirmi bin on sekiz diğer alt sistemlere sadece kuruma verilir. Yani bir kurum I S O'ya başvurur. Türkiye'de başvuracağı nokta TÜRKAK'tır. Oradan firmayı belirlenir. Firma kurulumu yapar. Firma, e, kurulum firması eğitim danışmanlık firmasına kurulum yapar. Kurulum yaptıktan sonra onun sistemini kaliteye uyup uymadığına dair bir belge verir. Bu eğitim kurumunun almış olduğu belge verdiği eğitime nitelikli olarak sertifikasına da kalite dokuz bin bir kalite belgelidir diye nitelendirme yapamaz. Ve kurum kalite belgesi alabildiği gibi, yani kurumun sağlamış olduğu hizmet alanı her neyse kurumun kalitesini belirler. Belgeyi bu tür şekilde verilemez. Hiçbir eğitim kurumu vermiş olduğu eğitim belgesini I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemiyle akredite etme hakkına haiz değildir. Bunu I S O'nun ve I A F'ın kendi sayfasından sorabilirsiniz. Bir de kıymetli öğrenciler, bazı sertifikalarda ya da kurumların sayfasında, eğitim kurumlarının sayfasında I S O ve I A F'ı görüyorsunuz. Lütfen I S O ve I A F'ın web sitesini Google'dan bulun. Bu firmanın adını arama motoruna, o sayfanın arama motoruna yazın. Öyle bir alakalarının olmadığında net bir şekilde göreceksiniz. Ayrıca I A F sadece devletlerle çalışmaktadır. Bu ülkemizde TÜRKAK, yani Türkiye Akreditasyon Merkezi haricinde, ki o da Cumhurbaşkanı'na bağlıdır, Türkiye'de başka bir kurumda I A F çalışamaz.